Arkadaşlar, ben Emir. Kanalıma hoş geldiniz. Aslında Emir aşık olacaktı. Şimdi bakın şuna şunu çektiğime söz ediyorum. Az önceki gözlüklerin hangisi bana yakışır derseniz artık Emo Oyunda'ya tıklayarak artık arkadaşlar. Orada ana sayfa var. Videoları tıklayın. Oradaki videolardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Aa, sonra bakıp ona kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve şimdi söz ettiğim şeye dönelim. Böyle oluyor arkadaşlar. Öğretemem. Canım istemiyor bunu. Bana da annem öğretti şimdi. Ve şimdi. Bir de arkadaşlar yukarı Özgür Başarı yazarsanız arama yere. Oraya onun kanalına da abone olursanız, bir de benimkine olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.